Çok kıymetli takipçilerimiz, hepinize merhabalar. Yepyeni bir video haberle daha karşınızdayız. Pentagon, P K K'nın Türkiye'ye karşı ittifak kurduğu yeni müttefiği açıkladı. Değerli izleyenler, Türkiye'nin terör örgütü P K K'ya karşı yürüttüğü sınır ötesi operasyonları devam ederken, Pentagon tarafından hazırlanan yeni bir raporda P K K'nın İran destekli militanlarla işbirliği yapmaya başladığı belirtildi. Türkiye'nin terör örgütlerine yönelik sınır ötesi operasyonları devam ederken, A B D Savunma Bakanlığı tarafından dikkat çeken bir rapor yayımlandı. A B D Askeri İstihbarat Birimlerinin hazırladığı raporda, Türkiye'nin askeri operasyonlarıyla birlikte P K K'nın İran destekli militanlarla işbirliği yapmaya başladığı belirtildi. El Monitör'de yer alan habere göre A B D Askeri İstihbarat Birimleri, İran destekli militanların terör örgütü P K K ile Türkiye'ye karşı koordineli saldırılar düzenlediğine dair bulgularını ve görüşlerini paylaştı. A B D Savunma İstihbarat Ajansı tarafından hazırlanan raporda, İran destekli militanların son aylarda Irak ve Suriye'deki Türk güçlerine saldırılar düzenlediği belirtilirken, Irak'taki bu saldırıların bazıları P K K ile işbirliği içinde gerçekleşti denildi. Kapsamlı raporda, Türkiye'nin Şubat ayında Kuzey Irak'ta P K K'ya hedef aldığı saldırıların ardından İran destekli militan bir grup, Musul'un kuzeyindeki Türkiye'nin askeri üssüne roket saldırısı düzenledi denildi. Yayınlanan raporda D İ A, Türkiye'nin İ H A ile P K K'yı vurmasına tepki olarak bu militan grubun P K K ile koordineli çalışmaya devam edeceğini öngörüyor denildi.